Sevgili gençler, sizin sorularınızın, sorgulamalarınızın yoğunlaştığı dördüncü başlık din-bilim ilişkisidir. Bilhassa eğitim sistemi nedeniyle genç dostlarımız laboratuvarda öğretilen, efendim fen bilgisinde, fizikte öğretilen yaratılış ile din dersinde anlatılan yaratılış ve kainatın işleyişi arasında e, çelişkide kalıyor. Yanlış din söylemleri de din-bilim ilişkisini sürekli bir çatışma alanı olarak takdim ediyor. Batı düşüncesi sadece bu ilişkiden, bu ilişkiyi kuramamaktan dolayı çok büyük bir değişim, dönüşüm geçirdi. E, dinle arasına bu sebeple çok büyük mesafeler koydu. Orada da yanlış din anlayışların bunda payı çok büyüktür. Halbuki her zaman ifade ettiğim gibi bilim bize tabiatı açıklar ama bize anlamlandıramaz. Anlamlandıracak olan dindir. Tecrübeye dayalı bilimsel tespitler, tespitleri ister İbn Sina yapsın, ister Farabi yapsın, ister el-Kindi yapsın, isterse Newton, Einstein yapsın. Neticede bu tespitler sevgili gençler, Allah'ın kainata yerleştirdiği kanunlardan başka bir şey değildir. Bilimsel yaklaşımlardan yalnızca biri olan pozitivizmi eleştirelim derken bu hataya düşüyoruz. Ve bilimi aşağılamak, inkar etmek falan bu sebeple ortaya çıkıyor aslında. Sünnetullah dediğimiz Allah'ın kainata koyduğu kanunlar ile insana gönderdiği kanunlar arasında bir çelişki olmaz. Zira tekvin de Allah'ındır, tenzil de Allah'ındır. Varlık ve alem, bütün evrenler ve bütün evrenleri kusursuz bir ilişkiyle içine alan bir kainat vardır. Biz ona makrokozmos diyoruz. Kainatın insana yakın tezahürü konumundaki tabiat vardır, kozmos ve eşsiz bir varlık olarak insanın yaratılışını ifade eden insanın fıtratı, hadi ona da mikrokozmos diyelim. Bunlar bir bütündür. Kainat, tabiat, insan bir bütündür, bölünmezler. Ancak üzülerek belirteyim, İslam medeniyetinde bilimlerin tevhidi bozuldu. Tevhid, tevhid ümmeti bilimlerin tevhidini bozdu. Medeniyetimizin intiharı pahasına ilimleri ikiye ayırdık. Dini olan, dini olmayan, İslami olan, İslami olmayan. Tenzil ile tekvini bir bütün olarak ele alamadık. Ve bu sebeple bu ilişkiyi bir çatışma alanı olmaktan kurtaramadık.